Bangkok sokaklarındayız. Bir misafirimizi Gürhan arkadaşımızı eski videolardan belki hatırlarsınız kendisi. O da eşi Taylandlı. Onunla beraber buluştuk. Şimdi Siam bölgesinde neler oluyor size ufaktan göstermeye çalışacağım. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bangkok geceleri çok hızlı arkadaşlar. Gürhan selam.
Selam.
Nasılsın?
İyiyiz abi, sen ne yapıyorsun?
Sağ ol. Bangkok. Sen çok sık geliyorsun herhalde buraya, değil mi?
Evet. Bizim ikinci evimiz burası.
Ya biz Phuket'teyiz biliyorsun.
Evet.
İşimiz düştüğünde bazen böyle geliyoruz. Şu an Siam bölgesindeyiz, değil mi?
Yani burası Siam tarafı diye geçiyor. Yani buralar hep Siam bölgesi, merkezi.
Evet.
Ya burası merkezin merkezi, öyle değil.
Evet. Sokak kenarında anıyor zaten sizi biraz sonra göstereceğim oraları da. Böyle sokak lezzetleri yine zaten efsane. Çok kalabalık burası. Farklı farklı aradığınız her şeyi bulabiliyorsunuz. Mesela
So your tears been running like a waterfall. Thought the stars let you down.
อร่อย อร่อย มากมากเนี่ย ต้มยำ
And you keep on thinking you could save yourself, but that's love.
abi baksana ya.
That's just love. You should know some things will hurt, and you'll end up getting burned. I just hope that you will learn. That's just love. That's just love. You will get
Bak şova başladı.
Yapıyorlar bu işi. Oh, limon da sıktı.
world is coming down on you. You have to move on. Deal with your
Hello. Hi, how are you?
Good. How are you doing?
Fine. What you order?
I ordered this one right here.
Oh, noodle.
Yeah, with seafood.
Seafood noodle.
Yep.
Oh. Have you been before Thailand or first time?
Been before, yeah.
Before.
A few times, yeah.
You like Thai food?
Thai food's great. It's awesome.
Great.
Where are you from?
I'm from Turkey.
Turkey. Okay, cool, cool.
Yeah.
Hey, hey.
You from?
USA.
USA.
Yep.
Oh, Thailand nice, yeah.
Yeah, it's nice. Amazing food. They have everything around here, man. It's great.
Have a nice time, man.
Thank you.
Take care.
You too.
comes to love. 'Cause you know sometimes it hurts, and you end up
Heh.
Tayland yemeklerini yiyorsun zaten arada.
Yani helal olanları yiyoruz.
Evet. En sevdiğin yemek?
En sevdiğim yemek. Ya çok var yani. Tayland biliyorsun mutfağı çok zengin ama Pad Thai güzel. Pad Thai'yi seviyorum.
Klasik, aynen.
Sonra somtam, papaya salat.
Fried rice'lar. Papaya salata. Aa.
Somtam diyorlar ya. Papaya salat. Hani zirvede bunlar var. Tabii bir sürü lezzetleri var. Bazılarının isimlerini bile unutuyorum. Gördüğüm zaman aklıma geliyor. Ama çok güzel lezzetler var. Buraya gelenler muhakkak göze hitap etmese bazı şeyler bile yanılmasınlar, muhakkak denesinler.
Evet, göze ve kokuya. Hani Tayland'da gelenler özellikle Bangkok'a ilk defa gelenler turlarla özellikle.
Aynen.
Ya o Bangkok'ta o kokuları duyduk.
İştahımız kaçtı, midemiz bulandı, zehirlendik diye çok böyle şeyler de geliyor. Eleştiriler de geliyor, şikayetler de geliyor tabii ama doğru yerde doğru şeyi yedikleri zaman hem temiz hem de lezzeti hissederler yani, değil mi?
Tabii zaten şöyle bir şey var. Mesela Tay yemeklerini yaparken kullandıkları malzemeler aslında normal bize yakın malzemeler, fakat içine bir iki sos koyuyor. O sosu koyduğu anda tamamen kokusu ve lezzeti bize çok farklı geliyor. Aslında içine kötü bir şey koymuyorlar aslında. Bizim yediğimiz şeyler hepsi.
Evet, özellikle şey var burada, fish sos. Abi kapağını açınca hani içine böyle bir şey yapınca ortaya böyle yani soğutuyor yani, midesi kalkmaması için elde değil çünkü dayanılmaz bir koku yani, bize hiç hitap etmiyor.
Of of. Hayattan soğutuyor insanı ya.
Ama Taylandlar balık sosunu çok seviyorlar. Az ileride de herhalde Central World var değil mi? Buranın büyük AVM'si.
Şimdi buranın köşesinde Nova Otel var. Oradan döndükten sonra sağda Central World var. Buranın tam tersinde de, tam arkasında da Siam Paragon var.
Siam Paragon. Ondan sonra Icon Siam da var burada.
Icon Siam farklı bölgede, o da daha yeni.
Evet.
Orada güzel.
Orası da bayağı büyük. Hatta ben oranın videosunu da çekmiştim. Muazzam, üst katında muazzam böyle bir manzarası var.
Aynen. Ama bildiğim kadarıyla, yanlış hatırlamıyorsam şu an Bangna bölgesine, yani Bangkok'un Bangna bölgesi var. Buradan bir 10 kilometre ileride. Bunların hepsini geride bırakacak bir alışveriş yapılıyor. Alışveriş merkezi yapılıyor.
Ay, yeni proje.
Tabii.
Ama bütün burada Türkiye'de mesela olmayan, yani benim görmediğim çok büyük AVM'ler var burada. Hatta dünyada da en büyük AVM'ler sırasına giriyor diye okumuştum bir yerde Bangkok AVM'leri.
Benim de bildiğim kadarıyla, yanlış hatırlamıyorsam, hani belki en diyemem ama dünyada en çok AVM'nin olduğu şehirlerden birkaç tanesi Bangkok.
Evet, burada da yine tabii ki şu mangolardan yerseniz arkadaşlar ekşi oluyor bunlar değil mi? Turşu. Bir de mango turşusu var burada. O da böyle ekşi oluyor.
Evet, mango tur.
Zaten kaju fabrikaları da var burada Tayland'da.
Bak böceklere gel.
Aa, böceklere de gelin. Bak bunlar da böyle yufka gibi. Hello, selamünaleyküm. This is sweet. No, no sweet. So sweet. No sugar.
มี น้ำตาลไหมมีน้ำตาลด้วยไหมไม่มี Yokmuş abi.
Aa. Okay.
ขอบคุณมาก ครับ ขายดีๆ นะครับ
ขอบคุณ ครับ. Thank you. Bye bye.
Evet, şeker kamışları, evet.
Paralı diyor.
Gürhan senin standa geldik abi.
Evet abi.
Hangisi senin favorin bunlardan?
Abi bunlardan benim favorim kurbağa.
Wow, kurbağa dedi. Hemen bakalım. Abi şunlar mı?
Evet.
Zaten yiyor musun? Aa, sorry. Yiyor musun sen? Yiyor musun bu arada kurbağa?
Ben mi? Ben yemiyorum abi.
<laughs> Favorim de.
Yani ben şimdi ona takılı kaldım orada da.
<laughs> Ya kurbağa bacağı çok yerde yeniliyor. Hani özel restoranlarda, lüks restoranlarda da ve pahalı.
İşin şakası bir yana böcek yemiyorum, yemedim. Ayrıyetten şunu da belirteyim. Birçok YouTuber buraya geliyor, anlatıyor falan. Çoğu da turistik. Tayland'da İsan bölgesi var buranın. Bir 3-5 tane şehrin birleşimi diyorlar. Genelde İsanlılar yiyor bunu. Normalde Taylandlıların çoğu böcek falan da yemez. Öyle bir şey de yok. Hatta timsah çevirmeler falan var. Bunlar da hep turistik. Çinliler geliyor, Çinliler yiyor veya YouTuber'lar değişiklik olsun diye işte yiyor ama ya Tayland'da aslında pek böyle kültürü yok. Böcek var ama belli bir bölgede. Bütün Tayland'ın kültürüne <laughs> bütün hani Taylandlılar böcek yiyor gibi düşünmesinler yani.
<laughs>
Öyle bir şey yok yani.
Evet,
Bütün Taylandlılar böcek yemiyor.
ben İsan
Hatta azınlık öyle diyeyim.
bölgesini çok merak ediyorum. Gitmedim. İsan bölgesinde yani Çinlilerin yediği kadar yiyorlar yani. Böyle nasıl söyleyeyim? Çiğ ciğerler, çiğ.
Ya şöyle söyleyeyim, İsan bölgesi hani dediğin aslında hani bizim Türkiye'de bölgeler vardır ya işte o Anadolu bölgesi, işte Ege bölgesi, işte Güneydoğu bölgesi falan. Onun gibi burada da. Hani ben de çok fazla İsan'a hakim değilim. Benim eşim çünkü başka yerde oturuyor. Hani yanlış bir bilgi de vermeyeyim ama hani bir 3-5 tane veyahut da biraz 5-6 tane şehrin birleşimi. Hani Güneydoğu Anadolu var ya bizde mesela. Hani bir bölge aslında İsan, bir şehir değil.
Tabii bir bölgesi. Evet.
Kimisileri karıştırıyor orayı bir şehir zannediyor. Aslında şehir değil, orası bir bölge.
Evet, hatta mesela Taylandlar bile kendi arasında konuşuyorlar. Aa, İsanlılar hani İnsanlar biraz farklı kültürleri var, farklı bir gelenekleri var herhalde.
Evet. İsanlıların şöyle bir özellikleri var. İsanlılar hani yemeği, içmeyi, dansı, alkolü en çok seven bölge burada.
Evet.
Öyle değil.
Ve Phuket'te de İsan'dan gelen çok çalışan var, öyle biliyorum.
Phuket'te özellikle Pattaya'da gittiğin zaman mesela barlarda da olsun, şeylerde mesela masaj salonlarında hep %90'ı İsanlıyım der farkındaysan.
Evet. Evet, şöyle göstereyim yine tabii Bangkok'ta yine böyle nehirler de var. Şehrin arasından geçen nehirler de var. Yüksek binalar, oteller. Yani nereye bakacağınızı bazen şaşırıyorsunuz. Hani Bangkok gerçekten dünyada büyük şehirler arasında.
Gökdelenler, oteller. Trafik zaten <laughs> laf söylemeye gelmez. Bangkok'un en çok beni rahatsız eden konusu aslında trafik konusu. Ya ulaşım tabii çok fazla da hakim de değilim. Bangkok'a 4 kez 5 kez geldim ama metrolar var tabii ki. Hani taksiyle gitmek biraz sıkıntı. Motor da her yerde kiraya vermiyorlar arkadaşlar. Çünkü trafik çok tehlikeli. Kazalara sebebiyet olmaması için ve kalabalık. O yüzden de pek motor kiraya veren yer çok az. Evet, Central World'a geldik. Tam merkezi konumda çok büyük bir AVM burası. Kaybolabilirsiniz, dikkat edin. Trafik akıyor. Yine biraz umut verici bir trafik var aslında. Normalde belli saatlerde, mesai saatleri öncesi sonrası adım adım ve kilitleniyor. Dakikalarca hiç hareket etmeden durabiliyorsunuz. Bangkok trafiği öyle arkadaşlar. Gürhan, sen ulaşım nasıl yapıyorsun?
Ya ulaşım derken biz zaten merkezi yerlerde kalıyoruz. Gideceğimiz yerlere ona göre gidiyoruz. Burada uygulamalardan taksi çağırıyoruz ya da taksiye biniyoruz, taksimetre yazdırıyor. Ama şu tuktuklara turistik için, merak için binsinler ama ulaşım için kullanmasınlar. Hepsi üçkağıtçı. Ayrıyetten de İstanbul'dan bir farkı, İstanbul'da bizim ne kadar trafiğimiz olsa da her zaman hani akşam 10'dan sonra 11'den sonra herkes evine çekilir, sakinleşir. Bangkok'ta böyle bir şey yok. Bangkok 24 saat uyumayan bir şehir.
Evet ya taksi uygulaması, evet, turist tarifesi her yerde geçerli. Mesela ben bugün InDriver'dan baktım buraya gelmek için 63 baht'a motor taksi buldum. Ama tabii hiç talep gelmedi. Belki o bölgede yok olduğu için gelmedi. Bir taksiciye gittim, motor taksiciye. Konumu gösterdim, ne kadar dedim. İşte InDriver'da 63 baht olan şey bana 200 baht dedi. Ben de direkt gösterdim. Bak dedim, InDriver'da bu kadar.
Evet.
Pazarlık yaptık. 120'ye bıraktı beni. Dediğin gibi kime ne tuttururlarsa geçiriyorlar.
Aynen maalesef yani ama bu Tayland'a mahsus bir şey değil. Özellikle ulaşımda bütün ülkeler böyle. Yani o yüzden ben Tayland'a burada bir mana bulmuyorum, kızmıyorum. Ha, Türkiye'de de aynı, Avrupa'ya da bile gitseniz her yerde aynı muhabbet var.
Ben
Bu özellikle taksi durumunda.
zaten en basit Türkiye'de yaşanan olaylar.
Heh, aynen öyle.
Bir de şöyle motor taksiyle gelirken abi aralardan geçiyor. Diğer araçların belki önünü kesiyor. Kafasını herkese eğerek saygısını gösteriyor. Hani ya teşekkür ediyor ya da özür diliyor.
Teşekkür ediyor.
Evet.
Evet.
Hem teşekkür ediyor hem de yeri geldi hata yaptı özür dilemek için kafasını önüne eğiyor.
Ya bunların öyle bir şeyi var. Bunlar birisinin önünden geçerken eğilirler, ondan daha yüksekte durmayayım. İşte saygı göstergesi.
Evet, saygı keşke bu ülkemize de olsa. Şu an bazen üzücü haberler alıyoruz. Trafikte, takside, trafik yol verme kavgaları olsun, şey olsun.
Burada öyle bir şey yok.
Evet, burada insanlar biraz daha sabırlı, daha sakin.
Yani belki insanların kültüründen kaynaklı ama bu tür ülkelerde başka yerler de vardır.
Kavga hani bir seçenek bile değil neredeyse. Hani bizde deriz ya bazıları ben sevmem kavgayı ama en son seçenekse kullanırım. Burada o en son seçeneğinde bile o kavga kolay kolay yok yani.
Evet, zaten Tayland'a gelenler bilirler zaten. Pek böyle kavgadır, gürültüdür ki en yoğun barlar sokağında bile böyle pek kavga olayları olmuyor burada.
Yalnız şunu söylemek istiyorum. Hani gelecek olan arkadaşlar vardır. Bu çok önemli. Özellikle gece hayatı bölgelerinde bu bizim Ladyboy diye tarif ettiğimiz kişilerle kesinlikle ve kesinlikle dalga geçmesinler. İşte kafa göz yarılma muhabbeti onlarla oluyor çünkü.
Evet, bazı yerlerde de özellikle benim de karşılaştığım olaylar oluyor. Kameraya biraz hem de tedirgin yaklaşıyorlar.
Evet.
Bazen kameraya böyle hani vuruyorlar ve çok tepki gösterebiliyorlar.
Tabii.
O yüzden de hemen sorry sorry deyip
Yani benim nacizane tavsiyem, çok uzun yıllardır <laughs> yani artık Tayland'da olduk. Hani tabii ki hani herkesin <laughs> görüşüne saygı duyuyorum ama mümkün mertebe Ladyboy'larla işiniz olmasın arkadaşlar.
nokta.
Yani <laughs> bu nokta burada hani tabii biz bunları yaşamadık ama yıllardır buraya geldiğimiz için hep gördüğümüz haberlerden, duyduğumuz, bildiğimiz şeyler olduğu için Ladyboy'lara bulaşmayın.
<laughs> Üzmeyin onları arkadaşlar, yoksa üzülürsünüz. Evet, Central World çok büyük burası. İçeride hem yeme kortları var, hem kıyafet var, hem elektronik var. Yani ne ararlarsa burada bulabilirler, değil mi?
Evet, burada her şey var. Bu zaten sadece bir tanesi. Bunun gibi çok büyük alışveriş merkezi var ama tabii Central World bir burada ikondur yani çok eskidir. Siam Paragon var arkada. Keza Siam Paragon da öyledir. Bunlar en büyük iki tane meşhur alışveriş merkezleri.
Şurada Apple'ın bir ofisi var. Yeni açmışlar herhalde.
Evet.
iPhone 16. İstersen oraya da gidelim. Hem bir telefon fiyatlarını bir gösterelim. Son güncel fiyatlar hakkında belki bilgisi olur.
Yani ben şimdi iPhone fiyatlarından pek haberim yok açıkçası. Ben çünkü iPhone kullanmıyorum ama benim tahminimi söyleyeyim. Bence ya, Türkiye ile yarı yarıyadan daha düşüktür. Ya da yarı yarıyadır.
Ben dün geldim baktım yaklaşık 46 bin 50 bin bantında 256 GB 100 bin civarı falan diye düşünüyorum.
Türkiye'de ne kadar? <laughs> Evet.
Yani dediğin gibi iki katı var yani.
Aynen. En az iki katıdır.
Eskiden çok telefon alanlar oluyordu. Ben biliyorum hani 3-4 tane telefon alanlar, tabii o zamanlar pasaporta işlenmesi cüzi fiyatlardı. Şu an 30 küsür bin diye biliyorum.
Ya şimdi şöyle bir şey var abi aslında. İnsanlar bazıları işte bazıları bilmiyorlar. Bakın arkadaşlar, ÖTV dediğimiz özel tüketim vergisi diye bir şey yok bu ülkelerde. Yani özel tüketim vergisi olmadığı için bunların fiyatları ucuz. Arabada da aynı şekilde. Bizim 4 milyona aldığımız arabayı adamlar burada 2,5 milyona, 2 milyona biniyorlar. Bunun sebebi aslında araba aynı araba. Tamamen özel tüketim vergisiyle alakalı.
Tabii mesela Dubai'de de biliyorum ben. Dubai'ye gittiğimde de mesela orada da elektronikler çok çok ucuzdu Türkiye'ye göre. Hem kıyafetler olsun, ayakkabılar olsun. Tabii vergiden kaynaklanıyor.
Apple paraya kıymış. Böyle bir stand açmış. Central World'un girişinde kocaman. Fiyatlara bakacağız sizler için. 6 Ekim 2024'teyiz şu an ve güncel fiyatları size göstermeye çalışacağım. Güran, fiyatlardan başlayalım istersen. iPhone 16
Evet, açtık ekranları, bak şurada yazıyor.
29.900 baht. iPhone 16 Plus 34.900 baht. iPhone 16 Pro 39.900 baht. iPhone 16 Pro Max 48.900 baht. Yani fiyatlar, evet, bugün tarihini söyledim ben aslında.
Bugünün tarihi
6 Ekim 2024.
6 Ekim 2024.
Güncel fiyatlar.
Evet.
Yani arada
Dolar kuru da hemen hemen aynı.
uçurum farklar var değil mi?
Aynı. Yani bunu gören hemen hemen Türk parasıyla aynı hesaplayabilir.
Şu an evet öyle. Baht'la TL aynıydı. Hatta şu an Baht daha çok değerleniyor.
Şu an biraz daha değerlendi.
Evet.
Ama yani çok da fazla bir fark yok. O yüzden hemen hemen aynı.
Güran, bir de Central'ın içine bakalım.
Hadi gidelim.
Peki bu arada Bangkok'a gelecekler için nelere dikkat etmeleri gerekir? Öyle bir senin paylaşacağın fikirler var mı?
Yani lokasyon kalma açısından mı?
Her açıdan söyleyebilirsin.
Yani eğer aile olarak alışverişe geliyorlarsa Ratchathewi bölgesi, bu Siam bölgesi, buralarda kalsınlar. MBK alışveriş merkezi, burada Pratunam, Patunam Fashion Mall diye market var. Buralara geçsinler, çok güzel alışveriş yapabilirler. Aileler burada kalsınlar. Gece hayatı için gelenler Nana bölgesinde kalabilir.
Genç bekarlar bakın. <laughs>
Sukhumvit, Nana, Asok oralar süperdir bekar insanlar için. İyi bir Khao San Road hani bir adı var, turistik yani görmeye değer bir yer ama eğer gece hayatı için gelenler benim dediğim gibi Nana'da kalsınlar.
Khao San Road var meşhur. Evet, biz bu arada Güran'la 2 sene önce tanıştık değil mi senle?
2 sene önce tanıştık, evet.
Evet. Güran'la İstanbul'da kalıyorlar. İşte Tayland'da. Ne düşünüyorsun Güran? Tayland'a gelecekler. Tayland hakkında ne bileyim kadınlar olsun şey olsun biraz farklı bakış açıları var herhalde değil mi? Tayland deyince bir hemen şey geliyor bir akla.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Öncelikle arkadaşlar buraya gelip de bir kere iki kere veya birkaç ay kalıp da barları gezmiş YouTuber'lardan Tayland kadınlarını dinlemeyin. Bunlar hayat kadınları açıkçası. Onlardan bahsediyorlar. Tayland'da normal bizim Türkiye gibi düşündüğünüzde yani ben kendimden örnek vereyim. Ben hiçbir şekilde evlendim, sorun yaşamadım.
Taylandlı kadınlar gerçekten iyidir, sadıktır, düzgündür. Kapıyı kapatıp gittiğinizde gözünüz hiçbir şekilde arkada kalmaz ama düzgün insanla evlenmeniz gerekiyor. Bu da kolay değil. Şimdi insanlar gidiyor uygulamalardan oradan buradan kızlarla konuşuyor. Ya uygulamalarda zaten %5.
Değil mi?
%5 yani düzgün bak düzgün insanlar, hayır yani düzgün kadınlar uygulamada zaten yok.
Avcı bir kesim var değil mi? Turist avcısı.
%5. Ayrıyetten oradaki kadınlarla kıyaslamayın bir. İkincisi bardaki, pavyondaki kadınlarla kıyaslamayın. Şöyle bir örnek vereceğim size. Biz Türk'üz. O zaman Laleli'de, Aksaray'da, barlarda da Türk kadınları çalışıyor. Şimdi o Türk kadınlarıyla evde oturan Türk kadını bir mi? Aynı mantık burada da var.
Bir ön yargı var böyle.
Yani aynen burada evlendiğiniz zaman normal bir şekilde Türkiye'de nasıl bir Türk kadınıyla evlendiyseniz burada Asya'da da bir kadınla evlenebilirsiniz. Hiçbir sorun olmaz. Hatta burası bence, ben çünkü dünyayı gezdim. Hani Baltık ülkeleri olsun, Avrupa olsun, Amerika olsun, buralardan çok çok daha tutumlu toplumlar. Bir ahlak kavramı var.
Değil mi? Bir saygı var özellikle.
Şüphesiz şüphesiz yani ama burada önemli olan nokta sizin düzgün insanı bulmanız. Bu çok önemli.
Bir ön yargılarını kessinler değil mi? Hani bir kafalarından silsinler. Ön yargıyla gelmesinler.
Hayır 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 hiç bakın Tayland kadınları basit gibi düşünmeyin, öyle bir şey yok, kesinlikle yok arkadaşlar. Gerçekten yok. Hatta burada normal kadınlara gidin, hadi gidelim gezelim tozalım, öyle bir şey yok.
Yani şey var, bir kesim var. Ya işte herkes bize hayır diyemez parayla değil mi diye bir evet.
Öyle bir şey yok. Ha, şu var, ben sadece şunu söyleyebilirim. Şu çok önemli bir kriter. Ya mesela örnek veriyorum, uygulamadan insanlarla konuşuyorsunuz. Bakın arkadaşlar, siz yabancısınız. Değerlisiniz. Yani ondan dolayı şimdi biz Türkiye'de örnek veriyorum, sen uygulamaya gir. Türk kızları seninle buluşmaz ama bir İngiliz gelen turist, Amerikalı gelen turist de çok rahat buluşabilir belki. Burada da aynı mantık var. Aslında bunların Taylandlı adamla hiçbir işi olmaz. Ama belki seni gördü, yabancı, yakışıklısın. Aa, acaba evlenir miyim? Acaba iyi bir yuva kurar mıyım? İyi bir hayatım olur mu gibi belki seninle bir şeylere başlamak isteyebilir. Bunu iyi ayırmak lazım. O kadın herkesle gidiyor anlamında değil o.
Anlamında değil, evet.
Tabii.
Doğru, bak orada çok haklısın ve şöyle bir şey de var. Mesela bazen ben buna da rast geldim Gürhan. Şimdi sen bir şey söylüyorsun. Hani laf atma gibi değil de bir şey, hani tanışma muhabbetiyle gidiyorsun. Bir şeyler söylemek istiyorsun ya da soru soruyorsun. Seni kırmamak için seninle cevap veriyor. Böyle bir şeyleri de var yani.
Ha şöyle, kültürle alakalı onu da belirteyim.
Hassaslar yani.
Mesela Türkiye'de genelde hani bizim kadınlarımız daha bir somurtkandır. Hani sağına soluna fazla bakmaz. Bu kültürle alakalı bir şey. Burada insanlar size güler, cevap verir. Hani bunu da aa bana güldü, <laughs> benden hoşlandı gibi yanlış anlamayın. Bu bizim Türkiye'de maalesef çok var. Ki bence normal çünkü bizde öyle bir şey yok. Ama burada aslında gülmemek, cevap vermemek çok ayıp bir şey.
Saygısızlık diye olarak şey yapıyorlar.
Bunun ahlakla veyahut da kadınların basitliğiyle bir alakası yok. Buradan evlenecek arkadaşlara da sesleniyorum. Uygulamalardan, ıvırdan zıvırdan değil.
Bir kader size olur da bu tarafı getirirse, buralarda bir iş yaparsanız burada çok düzgün insanlar bulabilirsiniz. Ama maalesef sizin hayallerinizi de kırmak istemiyorum. Uygulamalardan, oradan, buradan pek evlilik mevlilik düşünmeyin. Anca şöyle olur. Hani bir insan evlenmiştir, boşanmıştır, çocuğu vardır, örnek veriyorum. İyi bir hayat arkadaşı arıyordur. O tür insanlar bulabilirsin ama kalkıp da sen örnek veriyorum 25 yaşındasın. Geleceğim burada hiç kimseyle evlenmemiş, çocuğu olmamış bir insanı uygulamadan bulamazsın. Öyle bir dünya yok. Kolay değil yani.
Evet. Uygulama hakkında benim biraz şöyle, senle biraz hani fikrimiz ayrılmayacak ama ben biraz daha bu konuya biraz daha farklı konudan girmek istiyorum. İlla ki uygulamalardan da denk gelirse aralarında düzgün tabii şeyler de çıkabilir.
Ya düzgünleri var, yok değil. Ben zaten biraz önce %5 dedim.
Evet, doğru.
%5. O %5'i ama Tayland'ı bilmeyen ayırt edemez. Orada sıkıntı var.
Evet.
Yani şimdi sen mesela uygulamaya gir, o düzgünleri %5'ini ayarlayabilirsin, anlayabilirsin hangisi düzgün. Fotoğraflarından bile ama Tayland'ı bilmeyen birisi o %5'i anlayamaz abi.
Evet.
Çok zor.
Çok haklısın bu konuda. Ama çoğu tapular herhalde bu videodan sonra yıkılır. Bakış açıları değişebilir.
Bakalım inşallah. Ama demek istediğim yani buradan bazı YouTuber arkadaşlar da izler. Gerçekten samimi söylüyorum. Evli olduğum için de demiyorum. Kalkıp da gelip burada saçma sapan Tayland kadınları hakkında konuşmayın. Hiçbir şey bilmiyorsunuz arkadaşlar. Kusura da bakmayın.
Gürhan'la çok güzel bir sohbet ettik. Konuştuk, dertleştik. Sizlere de yardımcı olmaya çalıştık. Buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederiz. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Running through the crowd on a busy street. Need to find some air in the summer heat. So how about the music, like a whisper from the sea, and a little slow dancing with me. You say you wanna get back on your feet. I am gonna give you what you need.